Merhaba arkadaşlar, ben Engin Atalay. Bir önceki ders SQL Server'a giriş yapmıştık. Bu dersimizde de yavaş yavaş SQL komutlarını yazmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde veri tabanı içerisindeki bir tabloya SQL komutları ile kayıt eklemeyi göreceğiz. Veri tabanımızı açıyoruz arkadaşlar. Giriş yapıyoruz. Bir önceki ders oluşturmuş olduğumuz e-ticaret veri tabanı içerisindeki üyeler tablosunda ilk başta hangi sütunların olduğunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ad ve soyad sütunları vardı. ID sütunu ise Identity Specification'ı true'ydu. Yani kendi değerini kendisi veriyordu. Biz kayıt eklerken ad ve soyad değerlerini gireceğiz arkadaşlar. Bunun için kayıt eklerken SQL komutu kayıt eklemek için sorgu ekranı açılır arkadaşlar. SQL Server'da sorgu ekranı sol üstte New Query tıklanarak açılır arkadaşlar. İlk olarak ben burada aslında sistemde benim birçok veri tabanı olabilir. Ben hangi veri tabanı üzerindeki tabloya bu sorgumu çalıştıracağımı belirtmek için ilk olarak veri tabanımı seçmeliyim. Bunun için use komutu veri tabanı seçiminde kullanılır. Use'dan sonra hangi veri tabanı çalışmak istiyorsak onun adı yazılır. Ben e-ticaret veri tabanı çalıştırmak istiyorum. Bunun için buraya e-ticaret yazacağım. E-ticaret. F5'e basıyorum kısa olan ya da execute ya da F5'e basabilirsiniz. Şu an o veri tabanı içerisindeyiz. Şimdi bu veri tabanı içerisindeki üyeler tablosuna kayıt eklemek istiyorum. Ad ve soyad değerlerini girerek. Kayıt eklemek için kullanılan SQL komutu insert into komutudur. Zaten adı üzerinde insert eklemek demektir. Insert into tablo adı yazılır. Insert into'dan sonra tablo adı yazılır. Tablo adımız üyeler. Üyeler yazılır. Daha sonra üyeler tablosundaki hangi alanlara kayıt ekleyeceksek o alanları yazarız. Biz insert into'dan sonra üyeler tablosunda ad virgül soyad alanlarına kayıt ekleyeceğim. Bu peki ekleyeceğim değerleri nerede belirtirim? Ekleyeceğim değerler de parantezleri kapattıktan sonra values, yani values değerler demektir. Values aç parantez kapa parantez içerisine ad için örneğin Mehmet'i gireceğim. Soyad için ise yani virgül bırakıyorum. Demirkol diyorum. Arkadaşlar, burada şuna dikkat edelim. Ad ve soyad isimleri nvarchar olduğu için ben burada tek tek içerisinde gireceğim değerleri yazdım. Eğer ben burada bir de integer bir değer olsaydı, mesela numara değeri ve türü integer olmuş olsaydı tablomuzda, ben buraya bir virgül koyup şöyle numara verdim. Yani karakter türü nvarchar, yani karakter olmadığı için tek tek tırnak içerisinde yazmayacaktım. Ama string değerde, yani bir karakter türünde ise tek tırnak içerisinde değerler belirtilir. Şimdi bunu siliyorum arkadaşlar.
Çalıştırma komutu F5'e ya da execute'a basıyorum arkadaşlar. Şu an kayıt gerçekleştirildi diyor. Tekrar tabloma dönüyorum arkadaşlar. Edit diye alanları listeliyorum. Baktığımızda Mehmet Demirkol kaydı eklendi. Bir kayıt ekleyelim arkadaşlar. Tekrardan yazalım. Insert into üyeler tablosuna ad ve soyad sütunlarına values olarak ad için Ahmet, soyad için de Kaynakçı yazıyorum. Execute ediyorum. Tekrar buraya dönüyorum arkadaşlar. Tekrar burada da execute'a basıyorum. Gördüğünüz gibi kaydımız eklenmişti. Bu dersimizde insert into komutu ile kayıt eklemeye değindik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.